Bu videomuzda bazı alışveriş cümlelerini ve kelimelerini göreceğiz. Başlıyoruz. Swao alışveriş demek. Torido market demek. Bagualo bakkal. Egero fırın. Toride kiroro markete gidiyorum. Toride kiria markete git. Toride kirito markete gittim. Toridezo marketteyim. Torideçkoneşteruo marketten ne alayım? Eşteri satın almak demektir. Mueştero müşteri. Palivoro kasiyer. Gomektare ne kadar? Gege eşteralo kaç para? Eşteralalo para üstü. İmolo poşet. Vanoroimolo poşet istiyorum. Gehez nerede? Çuari var mı? Govanoras ne istiyorsunuz? Amrumyas buyurun. Dankoy teşekkürler. Ohesogue bereket versin. Apetitue afiyet olsun.